Merak etme Zehra. Kurtaracağım seni.
Kara Faruk'un kertenkele olduğuna emin misin? İhbar yapan sadece Kara Faruk demiş.
Kara Faruk kertenkele. Adım gibi eminim. Dur! Kaldır lan ellerini. Kaldır!
Aha yakaladı. Yemin ediyorum yakaladı. Yürü be Ünsal abi be.
Kaldır! Sakın bir delilik yapayım deme. Delik deşik ederim. Şimdi yavaş yavaş bana dön. Kara Faruk. Yoksa kertenkele mi demeliydim? Çıkart lan maskeni. Yolun sonuna geldin lan kertenkele. Bitirdim bu sefer seni. Çıkart lan maskeni.
Kimmiş lan o?
Kimsin lan sen?
Hadi be. Kara Faruk Ziya Hoca değil mi yani? <laughs> Tipe bak. Zehra buna mı aşık oldu lan? <laughs>
Tilki.
Kertenkele sen.
İşler nasıl?
İşler kesat abi. Vallahi sana borcumu ödeyecektim ama işler bildiğin gibi değil.
Önemli değil Tilki. Borcunu ödeyeceksin, merak etme.
Nasıl abi? Abi maskeyi bana verdi. Beni buraya yolladı. Masum ben abi.
Ulan şerefsiz kertenkele. Yine dalga geçtin lan benimle.
Ben gideyim abi.
Nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun?
Ünsal. Ünsal.
Ünsal. Ünsal. Ünsal. Nerede bu ya?
Kaldır elleri. Nereden tanıyorsun lan sen kertenkeleyi? Ha?
Alo.
Ee, alo.
Siz kimsiniz?
Ee, merhaba Haleciğim, ben Sevinç.
Sevinç mi? Ünsal nerede?
Ee, bak Haleciğim şimdi sakin ol tamam ama telaşlanacak hiçbir şey yok. Biz Ünsal'la kertenkelenin peşindeydik de.
Ne? Kertenkele mi?
Evet, birini yakaladık. Ama kertenkele değilmiş. Ünsal şimdi sorgusunu yapıyor onun. Yani telefona bakacak durumu yok da ondan ben aradım. Ama merak etme, telaşlanacak hiçbir şey yok. Ünsal gayet iyi.
Çok rahatladım gerçekten. Çok rahatladım yani. Demek kertenkele avındasınız. Bravo. Size başarılar diliyorum. Allah kahretsin. Bravo Ünsal. Yazıklar olsun sana ya. Bu defa bitti. Bu defa bitti. Of.
Yürü lan, yürü. Bin arabaya. Hale. Hayatım ben geldim. Canım ben geldim. Hale. Hale. Canım ben geldim.
Seni terk ediyorum Ünsal. Bana verdiğin sözü tutmadın. Sana Sevinç'le beraber kertenkele avında başarılar dilerim. Sakın arama beni. Konuşmaya da hiç çalışma.
Vallahi sanki biri beni tuzağa düşürmek istedi ama kim? Kara Faruk olduğumdan şüphelenen ya da bilen biri.
Kim olabilir sence?
Vallahi bana sanki malikaneden biri gibi geliyor. Şu kıl kuyruk Semih mesela.
Kızım, yesene.
Yok dedeciğim, canım istemiyor.
Miden mi bulanıyor abla?
Canım istemiyor dedim ya.
Ama bebeğin karnı acıkmıştır.
Ünsal'la her şey bitti artık. Bitti. Bu defa bitti.
Ablacığım, üzülme ne olur.
Ben o eve dönemem. Ya inanamıyorum, aklım almıyor. Yani bebeği olacak bir adam niye kertenkelenin peşinde koşuyor hala? Daha dün konuştuk, yeni söz verdi bana ya.
Haklısın. O Ünsal denen adam hiçbir şeye layık değil. Adam bile değil, adam.
Anlamıyorum, gerçekten anlamıyorum. Söz verdi, bana söz verdi.
Haleciğim, erkek milleti işte. Bunların sağ solu belli olmuyor.
Adam olabildi mi ki baba olsun ha? Karnındaki bebeğiyle benim güzel kızımı üzüyor.
Zehracığım, istersen şimdi konuşma, akşam konuşursun. Deden çok sinirli.
Bence de.
Dedem bu kadar sinirliyken Zehra ayrıldıklarını söylemeye cesaret edemez. Bir yolunu bulup o dedeme söylemeden bir an önce barıştırmalıyım bunları.
İyi yaşa canım.
Zehracığım, sabahtan beri bu kaçıncı? Çok yaşa.
Teşekkür ederim, şifayı kaptım herhalde.
Ziya Hoca Zehra'nın hastalığını öğrenirse barışır mı acaba?
Hasta mısın canım sen?
Grip oldum herhalde dedeciğim. Bugün işe gitmeyeceğim, uzanacağım biraz. Gözümü zor açıyorum.
Ziya Hoca nasıl? U- uzun zamandır görüşmüyoruz.
Dedeciğim dinlendikten sonra konuşsak olur mu?
Olur.
Müsaadenizle.
Merak etme. Seninle konuşacağız.